Kürt iş adamlarının öldürülmesi, gece insanların alınıp sabahleyin kaybedilmesi, yani alabildiğine bir tufan, tufan, bildiğiniz tufan yaşandı. 85-86'dan sonra işte 90'ların içerisinde falan bu Mehmet Ağar çetesi, metesi bilmem ne bir sürü çeteler kuruldu. Ve sonunda bir koalisyon hükümeti kuruldu. Anavatan Partisi, Demokratik Sol Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi. 99 seçimlerinde işte. Burada bu üçlü parti bir 28 Şubat falan şey yaptılar. Arkadaşlar bakın ben rakam verdim değil mi? 1 milyon 600 ya 1 milyon 700 bin kişi devletten el çektirdiler. 300 kişiyi cezaevlerinde öldürdüler. 50 kişiyi astılar. Şu kadar insanı tutukladılar diyorum. Bunlar şimdi bu olaylar, şu saydığım rakamsal olaylar, bu işkenceler, bu saldırı dincilere yapılmış olsaydı, bakın dincilere 28 Şubat'ta anlatıyorlar, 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 bitiremiyorlar. 28 Şubat'ta ne oldu? Kaç kişi idam edildi? Kaç kişi ömür boyu hapis aldı? Kaç kişi işkenceden öldü? Var mı öyle bir şey? Konya'da, şurada, burada, bilmem nerede Refah Yolu hükümeti geldi, başladılar bunlar azıtmaya, şeriat gösterileri yapmaya falan. Keşke kökünü kazısalardı. 28 Şubat, Şubat diyorlar ya, keşke kökünü kazısalardı bunlar. Şimdi diyeceksiniz ki biraz önce tartışmadan, demokrasiden bahsettiniz bunlar. Arkadaşlar, bazı ideolojiler vardır. Bazı gruplar ve organizasyonlar vardır. Bunlara müsamaha edilmez. Bunlarla tartışılmaz. Sizin boynunuza ip takıyor. 612, 622, 630'lu yıllara çekiyor sizi. Nasıl tartışırsınız bunlar? Nasıl demokratik davranırsınız bunlara? Bu apayrı bir konu. Tartışma demokrasi ileri için ya da insanların daha iyi yaşayabilmesi için hangi ortamın sağlanması, hangi sistemin kurulması, hangi düzenin kurulması, hangi vergi sisteminin yerleştirilmesi ya da ekonomik sistemin yerleştirilmesi gibi bunlar tartışılabilir. Her görüşten insanlar tartışılabilir. Kapitalizmi savunanlarla tartışılabilir. İşte sosyalizmi savunanlar, karma ekonomiyi savunanlarla tartışılabilir. Ama sizin boğazınıza ip takıp size 600'lü yıllara, tarihin karanlık sayfalarına çekmeye çalışanlar neyi tartışacaksınız? Hangi sistemi tartışacaksınız?